Merhaba arkadaşlar. AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Koruyucu Ruh Sağlığı ve Dayanıklılık 4. Ünite Özeti. Erken çocukluk dönemi 2 ile 6 yaş arasındaki dönemi ifade eder. Çocuk kendi isteklerinin farkına varır, bunları adlandırır ve ben merkezci bir tutum içinde isteklerinin bir an önce karşılanmasını ister. Kendi yaşına uygun soru sormaya ve çevreden bilgi toplamaya başlar. Kendi cinsiyetini fark etmeye ve karşı cinsin özelliklerini merak etmeye başlar. Bu dönemde kazanılan alışkanlıklar hayatın geri kalan dönemini şekillendirir. Olaylar ve durumlar arasındaki neden-sonuç ilişkisini yeterince kuramazlar, soyut kavramları kavrayamazlar. Öğrenme, anne ve baba başta olmak üzere çevreyi gözlemleme yoluyla olur. Yaygın ebeveyn tutumları: otoriter, katı, kuralcı aile. Evde katı ve sert bir disiplin uygulanır. Çocuk sık sık eleştirilir ve ceza alır. Çocuğun hata yapmasına izin verilmediği için kendine olan güveni azalır ve girişimciliği zedelenir. Çocuk uslu, nazik, ağırbaşlı olarak tanımlansa da sorunlarını içine atan, küskün ve başkalarına öfkeli bir yapıya bürünebilir. İlgisiz ve kayıtsız aile. Çocuk kurallardan ve sorumluluklardan yoksundur. Neredeyse tümüyle serbest bırakılmıştır. Çocuğun istekleri, anne babanın istekleri önüne geçer. Genellikle akranlarıyla oyunlarında bencil ve şımarık olarak algılanırlar. Aşırı koruyucu aile. Aşırı şefkat ve koruma güdüsü disiplinin önüne geçer. Ülkemizde özellikle anneler bu tip tutum sergilerler. Kararsız ve tutarsız aile. Aşırı hoşgörü ile otoriter tutum arasında gider gelirler. Çocuğun yaptığı bir davranışın aileden nasıl tepki göreceği belirsizdir. Sevgiye dayalı, hoşgörülü, destekleyici ve sınırları belirli aile. Anne baba ile çocuk arasında sevgiye ve güvene dayalı ilişkinin hakim olduğu bu aile modeli ebeveynlik tutumları içinde en sağlıklı olanıdır. Erken çocukluk döneminde kazanılması gereken beceriler: öz denetim ve duygu düzenleme. Bir davranış öncesinde dur, düşün, sakin ol, sonra hareket et dememizi sağlayan iç konuşmalarımız ve kişisel kontrol mekanizmalarımız öz denetimi oluşturur. Çocuklarda öz düzenleme, çocuğun evdeki kuralları içselleştirmesiyle mümkün olur. Dürtü kontrolü ve zevkleri erteleyebilme. Uzun vadeli amaçlar için küçük mutluluk ve zevkleri erteleyebilme olarak tanımlanabilir. Çocuğun ertelemeye karşı verdiği tepkiler, dürtü ve zevklerini ne derece erteleyebildiğini belirler.
Ebeveynler bu kural ve sınırları çocuğa anlatırken kabul edilir davranışın ne olduğu ve nelerden oluştuğu, hangi davranışların hiçbir şartta kabul edilemez olduğu, sınır koymadaki amacın keyfi bir engelleme değil, çocuğun kazanmasını istediğimiz bir kural ya da beceriyle ilişkili olduğu, kısa ve açık bir şekilde, kararlı bir ses tonuyla ve çocuğun anlayabileceği bir dil kullanılarak söylenmeye dikkat edilmelidir. Problem çözme becerisi. Çocuğa problem çözme becerisini kazandırmak için her şeyden önce ebeveynlerin çocuğun problem olarak gördüğü şeyi önemsemesi ve çocuklarını ilgiyle dinlemesi gerekir. Ahlaki gelişim ve değerler. Ahlaki kuralların uygulanması, anne ve babayı memnun etme, onların sevgisini kaybetmeme isteğine dayalıdır. Ebeveynlerin üzerine düşen, iyi davranışın neden iyi, kötü davranışın neden sakıncalı olduğunu çocuğa anlayacağı bir dille anlatmasıdır. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar dilerim.